Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 500 bin tablet. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk duyurdu. İhtiyaç sahibi öğrencilere 500 bin tablet dağıtılacak. Bu tablet nasıl ve kimlere dağıtılacak? Doğru bilgilere ulaşabilmek için lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 500 bin ücretsiz tablet dağıtımı başvurusu nasıl yapılır? Şartları neler ve kimler alabilir? Ben bunlara geçmeden önce yine tekrarlamak istiyorum. Lütfen bu bilgilere ulaşabilmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Erdoğan'ın müjdesini verdiği bedava tablet bilgisayar dağıtımı hakkında konuşan Bakan Ziya Selçuk, bakanlık olarak 500 bin öğrencimize tablet ulaştıracağız. İhtiyaç sahibi öğrenciler arasından ailesinin gelir düzeyi, eğitim çağındaki kardeş sayısı, yüz yüze eğitime devam etme durumu gibi kriterler belirledik. Önümüzdeki haftadan itibaren öğrencilerimize ulaşmaya başlayacak. Cihazların dağıtım süreci Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaşacak. Evet arkadaşlar, ihtiyaç sahibi öğrenciler arasından ailesinin gelir düzeyi, eğitim çağındaki kardeş sayısı, yüz yüze eğitime devam etme gibi kriterler belirlendi. İnşallah bu bilgisayar ve tabletler ihtiyaç sahiplerine düzgün bir şekilde ulaşır. Ben bunu temenni ediyorum. Eminim sizin de temenniniz ve dileğiniz bu konu üstündedir. Ama arkadaşlar videomu bitirmeden önce tekrar söylemek istiyorum. En doğru bilgileri en kısa zamanda öğrenebilmek için lütfen kanalımızı takip edip abone olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.